Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve azze fil hacı atuka ricalun kullu sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a Kabe'yi yapınca kimse yok. Ne yapalım? Buna, buna tavaf edin diye. Kimse yok. Bir İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam Allah Azze ve Celle ona ezan şey söyle, ezan söyle, duyan buraya gelir, hacca gelir buyurmuş Allah Azze ve Celle. İbrahim Aleyhisselam da orada ezan okudu. O ezanı e, ruhlar aleminde duyan e, hacca nasip oluyor, ona hacca gitmesi. Duymayan onun nasibi olmuyor. Bir mani çıkıyor, bir şey oluyor. Onun için bu hac meselesi hacın vaktidir şimdi. Hacca gidebilen gitmesi lazım. Tabi dediğimiz gibi kısmet nasip meselesi bir de. Bazen e, hastalık çıkıyor, bazen parasızlık oluyor. Bazı, çoğu zaman da şimdiki olduğu gibi hükümet e, bir şey koymuş, kota koymuş. Onun üstüne çıkamıyorsun. Onlar hepsi tabi e, bu kota mota meselesi, onlar güzel bir şey değil ama gene de o bir hikmetindir. Çünkü o İbrahim Aleyhisselam'ın ezanını ruhlar aleminde duyan ancak ona nasip oluyor. İşte böyle bir maniler falan çıkıyor ama insanın niyet etmesi lazım. E, parası olunca gideceğim, e, sıhhatim olunca gideceğim diye ya başkasının yerine gönderecek. Ya e, e, sırası gelen gelirse o e, vize meselesinden o da gideceğim diye niyet etse Allah Azze ve Celle onun niyetini kabul eder. İnnemel a'mal bin niyat. Hacı ve bütün her yaptığın ibadetler niyetle. Onun için niyet etmek mühimdir. Namaza dururken, oruç tutarken, abdest alırken, gusül alırken her şey niyetten oluyor. Niyet etmeden e, Olmuyor. Onun için bu hac meselesi de aynı şekilde hacca niyet ettim diyeceksin. Gidemeyenler Allah e, nasip ederse gider. Nasip olmazsa o vakit onun e, hac yapmış gibi e, Allah Azze ve Celle kabul eder. Allah Erhamur Rahim'indir. Bu hac günleridir şimdi işte Zülkade bitiyor. Zülhicce başlayacak. Ondan sonra da Muharrem ayı, üç aylar Harim, Hurum, Eşhur Hum diye mübarek aylardır hac ayları. Allah biz gitmeyenlere nasip etsin inşallah. Çünkü işte insan ona kızıyor, buna kızıyor ama onlar da Allah Azze ve Celle'nin bir sebebi sebebi yapmış. O insanlara kızmak için bu şeyler akıllarınca biz bu kadar insanı hacı yapamayız diye adamları sokmuyorlar. O da Allah'ın bir hikmetidir. Onların onları ele tasarruf ettiriyor. Allah bizi iyi şeylere tasarruf ettirsin. İbadete, taata men eden insanlardan olmayalım inşallah. İbadet, taatı yap, yaptıranlardan, yapanlardan eylesin inşallah. Allah tevfik. El Fatiha.